Ya sana kaç Türk lazım? Niye rahatsız oluyorsun? Ya Avusturya'daydık, her yer, Paris'teydik. Türk böyle. E sen bizi sayma. Yani Türk zannedilmemekle sevilme vardı biliyor musun? Türk zannedi. Ya bana bazen diyorlar ki Türk'üm diyorum, şaşırıyorlar. E belki o hasletleri görmüyorlardır. Kim bu dalarak diyorlardır. Ya niye bunu bir övünç kaynağı? Ya bana hep Fransız mısın diyorlar, şey diyorlar. <laughs> Bana söylüyorlar. Ama o yani zannetmiyor, Türk zannetmiyor beni. Roma'daydık, her yer Türktü. Bunları mesela ben pasaport polisi olsam dönüşte almam. Bunlar geliyor ya mesela kar tatilinden. Ne oldu? Gelecektik. Ah, siktirin gidin hadi. Ne oldu? Çok Türk var içeride. Hadi. <laughs>